Kur'an'a karşı bir olumsuz davranış da Kur'an'ı ihmal edenler. Ve kâler Resul, bu Furkan suresinde 30. ayet. Ve kâler Resul ya Rabbi inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûra. Peygamber dedi ki, Ya Rabbi benim bu kavmim, bu topluluk, benim bu milletim Kur'an'ı mehcur, terk olunmuş olarak bıraktılar. Kur'an'a karşı bir olumsuz davranış da bu. Kur'an'ı mehcur bırakmak. Mehcur kelimesinin kök harfleri H, C, R. Hicretten gelir yani. Hicret uzaklaşmak demek, uzağa gitmek. Mehcur da işte uzaklaşılan, ism mef'ul, uzaklaşılan, yani kendi terk edilmiş olan. Yani Kur'an'ı mehcur bıraktılar, yani Kur'an'dan uzaklaştılar. Kur'an'ı uzaklaşmış bir halde bıraktılar. Yani Kur'an orada çok uzakta, biz burada. Kur'an'ı böyle bir kitap haline getirdiler. Yani uzakta olan bir kitaba dönüştürdüler. Belki evlerinde baş köşede olabilir. Tozlanıyor bir şekilde. Evlerinde belki en yüksek yere koymuş olabilirler. Ama hayatlarında yok ve hakikaten de fersah fersah uzaklaşmışlar. Kur'an'ı mehcur bırakmak, terk olunmuş halde uzaklaşılmış ve terk edilmiş olarak bırakmak iki türlü olur. Birini kafirler yapar, birini Müslümanlar yapar. Birisi kısmen terk, biri tümden terk. Tümden terki, tümden mehcur bırakmak kafirlerin yapacağı iştir. Onlar tümden Kur'an'ı terk ederler. Bakmazlar. Referans da almazlar. Kısmen terki ise Müslümanlar yaparlar. Bazı meselelerde bakarlar, bazı meselelerde bakmazlar. Bazı meselelerde yani Kur'an'ı mehcur bırakırlar, bazı meselelerde Kur'an'ı mehcur bırakmazlar, ona uyarlar, yaşarlar. Yani onu terk etmezler. Hangi meselelerde Kur'an'ı terk etmiyorlar? Mesela şekilsel ibadetler, namaz gibi, oruç gibi, bunları ekseriyetle yapıyorlar. Yapmayan da çok tabii ama zaten onlar biraz konumuzun dışında gibi yani. Onları da yapmayanlar var elbette. O hükümleri de terk edenler, mehcur bırakanlar tabii ki var. Ama o gibi hükümleri yerine getirenler bile Onlar hangi meselelerde Kur'an'ı mehcur bırakıyorlar? Bilhassa devlete bakan meseleler, devletle ilgili meseleler, şer'i hükümler. Şimdi mesela birisi öldü, onun mirasını taksim edecekler ailesi. Neye göre taksim ediyor? Devletin kanununa göre. Allah'ın kanununa göre değil. Şimdi ne olmuş oluyor bu durumda? Allah'ın kanunu terk edilmiş, mehcur bırakılmış oluyor. Mesela her tarafta içkiler satılıyor. Ben her zaman geç gidiyorum. Bizim evin orada bir tane tekel bayi var. Sanıyorum bir kanun çıkmıştı. Bu tekel bayiler saat 10'a kadar mı 11'e kadar mı ne satış yapabilir diye. Ben her zaman 1'de giderim, 2'de giderim, o adam hala açıktır yani. Yani bize gelince her kanunu uygulayan devlet, rakıcılara gelince saat 1'de bile, hatta polisler önden geçiyor, görüyorum her zaman. Polisler de oradan geçiyorlar. Sen niye hala açıksın demiyorlar yani. O kanun çıktıysa ben hani tam emin değilim ama böyle bir kanun çıktı diye hatırlıyorum. Saat 11'e kadardı satış. Ama saat 1'e kadar gel bizim oradaki o tekel bayiinden al yani. Hiç sıkıntı yok yani. Polis oradan geldiği geçtiği halde hiç niye açıksın demez yani. 4 tane öğrenci bir ev tutup da evde kaldıkları zaman burası yurt mu? Gelin bakalım, bir inceleyelim, hele içeri girelim bir bakalım diyen devlet. Tekel bayi saat 1'de satış yapıyor, ona bir şey demiyor. Şimdi Allah'ın bir hükmü var. İçki haram, içkinin satışı da haram. Devletin de bunu yasaklaması icap eder. Yapmıyor. Ne olmuş oluyor? Kur'an'ın o hükmünü mehcur bırakmış, terk etmiş oluyor. Aynı şekilde zina, kumar. Devlet bizzat kendisi kumar oynuyor. Milli piyango vesaire gibi at yarışları, şunlar bunlar. Bizzat kendi yapıyor. Ne olmuş oluyor? Yani hangi hükmü ihlal ederseniz o meselede Kur'an'ı mehcur bırakmış oluyorsunuz.
Adam tümden inkar ediyorsa zaten tümden inkar etmiştir. O kafir zaten. Müslümanlar kısmen mehcur bırakanlar. Bir kısmı yani namaz gibi bir takım hükümleri de mehcur bırakıyor. O meselelerde de Kur'an'ı mehcur bırakıyor yani. Bir kısmı ise şekilsel ibadetleri yerine getiriyor. Kadınsa başını örtüyor, işte namazını kılıyor, erkekse namazını kılıyor, orucunu tutuyor filan. Böylece tamam zannediyor. Halbuki mesela para kazanırken nasıl kazanıyorsun? Belki de o da para kazanırken Kur'an'ı terk ediyor. Mesela faize bulaşıyor. Faiz, Allah Azze ve Celle faizle ilgili buyuruyor ki Allah'a ve Resulüne savaş açmaktır. Faiz budur diyor. Ve bu yapılıyor. Şimdi bu ne demek? Kur'an'ın o hükmünün mehcur bırakılması. Yani ya Rabbi sen biraz fazla karışıyorsun bizim işimize. Yani şunu dedin tamam. Şunu dedin tamam. Ama şu, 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 şu meseleler çok fazla karışma işimize. Ben onlarla sana uymam. Yani Allah'a verilen yetki sınırlı. Devlete verilen yetki daha büyük yani. Allah'tan daha fazla yetki verilmiş. Devlet istediği gibi yapıyor, ediyor. Kimseden çıt yok. Ama Allah'ın hükümlerine böyle uymuyorlar yani. Devletinkine uydukları gibi Allah'ınkine uymuyorlar. Bu ne demek? İşte Kur'an'ı mehcur bırakmak, o konuda terk etmek. Ama bu insanlara sorsanız siz Kur'an'ı terk mi ettiniz? Haşa biz de Müslümanız derler. Bu nasıl Müslümanlıktır? Sen Kur'an'a sadece birkaç meselede uyuyorsun. Geri kalan kısmında hayatında Kur'an yok. İşte bu Kur'an'ı terk etmektir. Ve insanlar peygamberleri ya da peygamberimizi sadece şefaatçi olarak biliyorlar. Bakın bu ayette peygamberimizin davacı olacağını söylüyor. Ve kâler Resul, peygamber dedi ki, yani kıyamet gününde diyecek ki, Ya Rab, inne kavmi ittehazu hâzel Kur'âne mehcûra. Benim bu topluluk, benim bu milletim Kur'an'ı terk etti. Bakın peygamber sadece şefaat etmiyor, bazen de davacı oluyor, şikayet ediyor. Allah'ın huzurunda şikayetçi olacak.
Ve yine insanlar Kur'an'ı yalnızca şefaatçi olacak zannediyor. Yani Kur'an okuyoruz. İşte Ya Rabbi Kur'an'ı bize şefaatçi yap Ya Rabbi. Hatta hatim duasında da vardır. Yani Ya Rabbi Kur'an'ı bize şefaatçi kıl diye hatim duasında da söylüyoruz. Yani Kur'an sadece şefaatçi mi olur? Kur'an davacı da oluyor. Ya Rabbi bu millet beni terk etti. Ya da şu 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 insanlar benim şu hükümlerime uydular, şu hükümlerimi terk ettiler. Ben bunlardan davacıyım. Allah'ın kitabı sadece şefaatçi değil, aynı zamanda kimilerinden de şikayetçi. Peygamberimiz de öyle, kitap da öyle. Şikayetçi olacak.